Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, bu akşam yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu akşam yani gündem yoğun. Ne demiştik? Bu hafta zorlu bir hafta demiştik. Hem borsalar için hem yatırımcılar için. Bunların en başında hem bizim borsamızda meydana gelen işte bu kimine göre manipülatif, kimine göre spekülatif, işte taban taban giden bankalar, tavan tavan giden bankalar, longlar, shortlar, V I O P işlemler, vadeli işlemler filan. Bu bizim iş dünyamızda. Bir de yurt dışında işte F E D faiz artış kararı, bu F E D faiz artış kararının etkisi, tahviller, bunların hepsinin etkisiyle beraber bizim yurt içi Merkez Bankası faiz kararımız. Şimdi tabii ne oldu? Şimdi ben dedim ki bir tweet atmıştım sizlere. İşte iyi senaryo bu hafta bu olabilir, kötü senaryo bu olabilir. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi olayları anlayabilmek için tahvil faizlerini, F E D'i ve bizim Merkez Bankası'nı anlamak lazım. Şimdi şöyle. Şimdi tahvil faizleri yükseliyor. Amerikan on yıllıkları yükseliyor. Daha önce sizlere bir video çekmiştim. Kritik bir sınır çizmiştim. Sanırım üç nokta elli sekiz filandı. Amerikan on yıllık tahvil faizleri burayı aşarsa bu piyasalar için yıkıcı olabilir demiştim. Yani onu hatırlıyorum ben. Ancak Amerikan tahvil faizlerinin yükselişinin arkadaşlar ben F E D faiz artırım kararına kadar olacağını söylemiştim. Yani tahvil yatırımcısı, tahvil yatırımcısı yani tahvile giden para akıllı paradır. Yani yirmi yirmi dört trilyon dolar sanırım bunun bir işlem hacmi vardır Amerikan tahvilinin. Bunu yine bir tweette sizlerle paylaşmıştım. Tahvil yatırımcısı şunu düşünür. Önce ne düşünüyor tahvil yatırımcısı? Arkadaş, Amerika'da faiz, enflasyon kontrol altından çıkıyor. Kontrol altından çıkıyorsa tahvil nedir? Amerikan devletinin çıkartmış olduğu borç senedidir. Amerikan devleti diyor ki ben size şöyle bir kağıt vereyim, siz de bana parayı getirin verin. Siz diyorsunuz ki eğer enflasyonun daha yükseleceğini düşünürseniz, enflasyon daha da yukarıya gideceğini düşünürseniz dersiniz ki Amerikan devletine, Fed'ine, o üzerine yazan faize ben gelmem arkadaş. Sen o faizi arttır. Ha, o zaman talep kesilir. Yani tahvile talep kesildiği anda Amerikan hükümeti piyasaya sürmüş olduğu tahvil faizinin miktarını arttırır. üç elli sekizden üç altmış sekiz yapar. üç altmış sekizden üç yetmiş sekiz yapar. üç yetmiş sekizden üç seksen sekiz yapar. İşte nerede alıcıyla satıcı birleşir? Ha der, ben bu noktadan tahvile girerim. üç seksenden girerim. üç elliden girmem. Peki akıllı yatırımcı üç elliden girmediği tahvile üç seksenden niye giriyor? Çünkü şunu düşünüyor. Amerikan hükümeti, Amerikan hükümeti tahvil faizlerini yani enflasyonu kontrol altına alamıyor. Enflasyon yüksek gelecek. O zaman ben sana para verirsem enflasyonun üzerinde senden ben para beklerim. Veya bu faiz, faiz miktarının üzerinde para beklerim diyerek tahvile olan talebi kestiği anda tahvil faizleri yükselir. Talep gelecek ki faizler aşağı düşsün. Bunu anladık.
Peki ben ne dedim? Ben de dedim ki Amerika yetmiş beş baz puan faiz arttırdığı anda tahvil yatırımcısı şunu düşünecek. Tahvil yatırımcısı diyecek ki arkadaş ha Amerika enflasyonu kontrol altına alıyor. Kontrol altına aldığından dolayı ya bu üç seksen çok iyi. Çok iyi bir faiz, atlayalım, talep artacak. Talep arttığı anda Amerikan on yıllık tahvil faizini bu sefer F E D diyecek ki ya arkadaş çok fazla talep var, indir bunu. üç seksenden üç yetmişe, üç yetmişten üç altmışa, üç altmıştan üç elliye, üç kırk, hala talep geliyor, üç otuza indir, üç yirmiye indir, iki doksana indir, hala talep. Çünkü niye? Amerikan tahvil yatırımcısı Amerika'da enflasyonun düşeceğini anladığı anda tahvile saldırır. Tahvile saldırdığı anda da Amerikan hükümeti F E D tahvil faizlerini aşağıya indirir. Ancak durum öyle mi? Durum öyle değil. Ancak F E D faiz arttırdıktan sonra Amerikan on yıllık tahvil faizleri yükseldiği anda bir kırmızı mum yaktık, geriye düştük. Çünkü niye? Çünkü tahvil faizinin yükselmesi iyi bir şey değil. Çünkü e, ateşle su gibidir. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Ateşle barut gibidir. Böyle birbirinin zıttıdır. Artıyla eksidir. Kuzeyle kutup güney gibidir. Faizle borsa. Yani Amerika'da faizlerin yükseleceğini düşündüğü anda borsalar düşer. Çünkü faiz bilançoları eritir. Bilançoların F K'larını yükseltir faiz. Bilan şey şirketlerin F K'larını yükseltir. Şirketlerin F K'larını yükselttiği anda, fiyat kazançlarını yükselttiği anda Amerika'da tahvil faizi arttığı anda o F K'ları eskiye getirebilmek için diyelim ki bir şirketin F K'sı beş, Amerikan tahvil faizi yükseldiği anda sekize dokuza çıkar onun F K'sı, ona çıkar. Bu sefer hisse senedi ne yapar? O F K dokuza ona çıktığı anda, o faiz yukarı çıktığı anda yeniden beşe getirebilmek için hissenin fiyatını düşürür. Hissenin fiyatı düşer. Halbuki şirket aynı şirket. beş olan F K faiz yükseldi diye on olur. Aynı fiyatta kalır. Bak aynı fiyatta on olur. Faiz yükseldi çünkü maliyeti artar şirketin. Ancak o tahtacı ne yapar? O F K'yı yeniden beşe getirebilmek için bu sefer o tahtada satışa gider. Hissenin fiyatını düşürür. Yani hisselerin fiyatı düşerse borsa düşer. Şimdi borsa düşer. Şimdi bu anladık. Demek ki borsanın yükselmebilmesi için, S and P'nin yükselebilmesi için Amerikan on yıllık tahvil faizlerinin aşağıya gelmesi gerekiyor. Amerikan tahvil faizleri yükselirse S and P düşer. Peki Amerikan tahvil faizleri niye yükseliyor? Enflasyondan. Peki F E D enflasyonu kontrol altına alabiliyor mu? Şimdilik alamıyor gibi görünüyor. O zaman biz neye bakacağız arkadaşlar? Çünkü niye S and P düşüyor? Amerikan on yıllık tahvil faizleri yükseliyor. O zaman biz neye bakacağız? Ha bundan sonra Amerika'dan gelecek olan enflasyonist ekonomik verilere bakacağız. Şunu anlayacağız. Eğer Amerika'da enflasyon düşerse Böyle bir ekonomik veri seti gelirse tahvil faizleri yukarıda kalır. Tahvil faizleri enflasyonun yukarısında kaldığı için tahvil yatırımcısı yüksek faizli olduğundan dolayı enflasyon düşüyor, üzerine atlar. Ancak F E D boş kalmaz. Üzerine talep gelen tahvilin faizini aşağıya doğru çekmeye başlar. Neredeki talep kesilene kadar. O zaman tahvil faizi düşerse, o zaman tahvil faizi düştüğü anda da hisselerin F K'sı düşük kalır. F K'yı yükseltebilmek için yeniden bu sefer alış gelir. E, S and P alış gelirse yükselir. E, S and P yükselirse dünya yükselir. E, dünya yükselirse de bizim Borsa İstanbul'da yükselir. Böyle dedektif gibi ucucuna ucucuna bakıyoruz arkadaşlar. Öyle ucucuna ucucuna alıyoruz. Şimdi tahvil faizlerini anladık. Neyin ne olduğunu anladık. Amerika'yı anladık. Peki Amerika ne yaptı? yetmiş beş baz puan faiz arttırdı. Peki bizim Merkez Bankası ne yaptı? yüz baz puan faiz indirdi. Diyeceksiniz ki Selçuk Bey neden yüz baz puan faiz indirdi? Ne oldu? Vallahi bilmiyorum. Yani neden on ikiyiz? Hangi aritmatik değere göre, hangi iktisadi formüle göre, hangi e, finansal bir formülizasyona göre, hangi bir makroekonomik öngörüye göre on ikiyiz bilmiyorum. Bugün de zaten paylaşmadım ben Twitter'da. Yani çok önemli değil. Yani on üç olsa ne olur, on iki olsa on bir, on da olabilir yani. Yani o neye göre yapılıyor, ne, neden yapılıyor onu tam net bilmiş, anlamış değilim. Ancak Amerika'da faizler üç yirmi beş, Türkiye'de on iki. Türkiye'de enflasyon yüzde seksen, Amerika'da yüzde sekiz nokta bir. Yani e şimdi bunu düşünmek lazım. Yani Amerikan doları karşısında Türk lirası ne kadar korunaklı olur? Senin enflasyonun yüzde seksen çok fazla korunaklı olmaz. O zaman tamam, Amerika enflasyon oranında faiz arttırmıyor ama orası Amerika, gelişmiş ülke. O paranın itibarı, o e, ülkeye olan inanç, o ülkeye ka- karşı olan e, itibar e, kardeşim e, yani Türkiye ile mukayese edilemez yani bunu söylemek zorundayız. Yani bu böyle, yani öyle olduğundan dolayı yani senin enflasyonun yüzde seksene fırlıyor. O zaman sen güveni, itibarı kazanabilmek için enflasyonu geriye çekmek zorundasın. Yani sen Amerika acı reçete içiyorsa, ki şu anki söylemleri de sertti Powell'ın, acı reçete içiyorlar ve içmek zorundayız diyorlar. E, Türkiye'nin daha fazla acı reçete içmesi lazım. Çünkü biz global para birimi değiliz. Biz ülke, dünya emtia fiyatlarını T L ile belirlemiyoruz. Petrol fiyatlarını T L ile belirlemiyoruz. O yüzden bizim daha çok çalışıp daha fazla acı çekmemiz gerekiyor. Ha durum öyle mi? Durum pek öyle görünmüyor. E ne olur altın arkadaşlar, Amerika'nın faiz arttırdığı yerde ben bunu her zaman söyledim size. Yani size kim altının yükseleceğini, kriptonun yükseleceğini söylemişse onlara gidin söyleyin. Ben söylemedim. Yani kripto düşer, emtia düşer, petrol düşer. Çünkü Amerika Enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyor. Enflasyonu indirmeye çalışıyor. Yani şu telefonun fiyatı bin dolardan iki bin dolara çıkarsa enflasyon artar. Ama bu telefonun fiyatı bin dolardan beş yüz dolara inerse enflasyon düşer. E, enflasyonu düşürebilmek için petrolün düşmesi lazım, altının düşmesi lazım, gümüşün düşmesi lazım, bakırın düşmesi lazım, çeliğin düşmesi lazım, demirin düşmesi lazım, hurdanın düşmesi lazım, kahvenin düşmesi lazım. Yani dolar karşısında bunlar düşecek ki Amerika'ya ucuzluk gelsin, enflasyon düşsün. Yani Amerika'nın faiz arttırdığı bir yerde emtia pahalanamaz. Burası ayrı. Ancak Amerika'da ben faiz artış sürecinin arkadaşlar sonlara geldiğini düşünüyorum. Saate de bakıyorum, çok fazla şey yapmak istemiyorum size. Çünkü bir de Amerikan on yıllık tahvil faizini, S and P ve borsamızı göstereceğim çok kısa bir şekilde. Fazla da vakit almak istemiyorum. Şimdi Amerika'nın faiz arttırdığı yerde emtia yükselemez. Ama Amerika'da faizler üç nokta yirmi beşe geldi arkadaşlar. Yani önümüzde Kasım ve Aralık toplantısı var. İki toplantı var. Peki Amerika ne arttırabilir? En fazla yetmiş beş baz puan da arttırabilir. dördü geçer mi? Ben dördü geçeceklerini sanmıyorum. Yani faiz artış sürecinin artık sonundayız. Önümüzdeki gelecek olan bir hafta, iki hafta sonra Amerika'dan gelecek ekonomik veriler de enflasyonun kontrol altına alınabileceğiyle ilgili sinyaller ve veriler gelecek. Bu tahvil faizlerinin, Amerikan on yıllık tahvil faizlerinin düşüşüne devam edecek. Tahvil faizleri düştü mü Borsa İstanbul'da tahvil rallisi başlayabilir. Peki tahvil rallisi başlarsa en çok dayak yiyenler nedir? Demir çelik sektörüdür. Evet, bundan sonra artık demir çelik sektörünün belki bir iki ay daha dibini, yani dibini sıyırmış olabiliriz. Ama Amerika faiz artışı bitirdikten sonra altına, gümüşe, çeliğe, demire fiyatlarının yükselmesi daha olası. Tren hızlanmadan şeydeyken, istasyondayken binmek daha iyi. Yani Amerika Birleşik Devletleri sonsuza kadar faiz arttırmayacak arkadaşlar. Yani şunun şurasında yüzdüler, yüzdüler, üç nokta yirmi beşe geldiler. Belki de dört olacak. dördü de geçeceklerini sanmıyorum. O yüzden bazı şeylere tren istasyondayken altın, gümüş, çelik, demir, bakır gibi tren istasyondayken rahat rahat koltukta yer almak lazım. Yoksa aksi takdirde tren hızlandıktan sonra trene binmeye çalışırsanız kafa, göz, bacak, kol kırılabilir. Arkadaşlar bir Borsa İstanbul'a bakalım. Bir on yıllık tahvil faizlerine bakalım. Videomuzu kapatalım. Çok fazla uzatmayalım lafı.
Şimdi bu S and P arkadaşlar. S and P düştü. Niye düştü? Çünkü tahvil faizleri çok şiddetli yükseldi. Tahvil faizleri benim dem-, demiş olduğum o ikili tepeyi geçti. Ondan dolayı S and P düştü. S and P düştü ve burada bir durdu. Şimdi S and P'den sonra arkadaşlar bir on yıllık tahvil faizlerine bakalım ki S and P'nin yeniden bir yükseliş moduna girebilmesi için arkadaşlar ilk başta şu yirmi bir günlük hareketli ortalama var arkadaşlar. üç bin sekiz yüz yetmiş altıları geçmesi gerekiyor. Şimdi Amerikan on yıllık tahvil faizlerine bakalım arkadaşlar. Şunları kapatayım. Şimdi bu, şimdi şu şurayı geçmesi hoş olmadı. üç kırk dokuz var ya, üç elli. Bakın o kadar net geçtiler ki yani şöyle baktığımızda şurayı hatta şöyle bir günlük yapayım. Daha net görürüz. Şimdi bu Amerikan on yıllık tahvil faiz. Şimdi demiştim ya ben size. Şuraya geliyor ve burayı kırması iyi olmaz. Bu piyasalar için kötü olur. Yani çok uzun yeşil bir mum yaktı. Bu niye? Çünkü neden? Çünkü enflasyon kontrol altına alınamıyor endişesi oldu tahvil yatırımcısında. Oysa şöyle iki saatliğe baktığımızda arkadaşlar, oysa şöyle son anda iki tane alçalan bir mum yaktığını görüyoruz. Yani nedir? Eğer tahvil faizleri aşağıya doğru gelirse ki bu ekonomik verilerle Amerika'dan gelecektir. üç kırk dokuzun altına indiğimiz anda, üç kırk dokuzun altına indiğimiz anda bence Borsa İstanbul'da ve Amerikan borsasında rally devam edecektir. Borsa İstanbul'a bakalım arkadaşlar. Borsa İstanbul'a baktığımızda evet, Borsa İstanbul'un üç bin yüz doksan yediden çok güzel bir destek bulduğunu anlıyoruz. Yani ama ben Borsa İstanbul'da yeniden yükselişin söz konusu olabilmesi için, pozisyon alabilmek için üç bin üç yüz doksan beş üzerinde iki saatlik bir kapanış olması gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, yani aslında bizim borsamızın evet kendi iç dinamiklerimiz var. Kendi işi, şimdi bazı arkadaşlar diyor ki bankalarda da şey var, sıkıntı var, e, faizler indirildi falan diye. Şimdi bu acayip bir denge yani. Yani hem seviyor faiz indirimi hem de bir tokadı vuruyor. Şimdi faiz indirimi demek T L'nin zayıflaması demek. Burada bir tokadı yiyor bankalar. Zayıf. Çünkü niye? Bankaların ürünü T L. Mesela ben şu tişörtü üretiyorsam ve bu tişörtün değeri düşüyorsa benim bilançom olumsuz etkiler. Ama bu tişört düşüyorsa, fiyatı iniyorsa ve değersizleşiyorsa ben daha çok ürün satabilirim demektir. Daha fazla ürün satarım. Yani karım azalıyor gibi görünür ama daha fazla ürün sattığımdan dolayı sürümden kazanıyor gibi olabilir. Bankalar için de aynı şey geçerli. Faiz indirdiler. T L'nin değeri ucuzlayacak. Ancak bankalar ucuz T L ile daha fazla kredi verecekler. Daha fazla büyüyecekler. Aktifleri yedi yüz milyar T L iken bir buçuk trilyon olacak. bir buçuk trilyonken üç trilyon T L olacak. Aktifleri daha da büyüyecek.
Ancak ucuzlayan e, T L'nin ilk başta bir negatif gibi bir etkisi var ama ondan sonra pozitif bir etkisi olacaktır. Bir de bankaların maliyeti, değil mi? Para neydi? Ham maddeydi banka için. Şimdi on üçte maliyeti varken on ikiye indirdi Merkez Bankası. Yani ham maddenin maliyeti ucuzladı bankalar için. Paranın şeyi ucuzladı. Çünkü banka nereden dönecek? Merkez Bankası'ndan alacak T L'yi. E on üçte alırken on iki ile alacak. Aslında ilk başta dezavantaj gibi ama ilerleyen aşamalarda avantaj olacağını düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını önemli hatırlatmak ister. Bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar. Allah'a ısmarladık.